I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in the two-seater.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da nasıl kamuflaj bulunur onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu ben nereden oynuyorum derseniz Tencent emülatörden oynuyorum, bilgisayar üzerinden oynuyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Bandicam'la çektiğim için çok kasıyor. Yani video programımı değiştireceğim. Değiştirdiğim zaman artık 60 FPS'li güzel bir oyun deneyimi sunacağım sizlere. Bandicam FPS'leri en az 15-20 düşürüyor biliyorsunuz. Şu an ben 20 FPS falan alıyorum. Pardon, 25 30 falan filan alıyorum. Neyse, böyle idare etmemiz gerek arkadaşlar. Şimdi kamuflajlarımızı nasıl buluruz onu göstereceğim. Arkadaşlar kar kamuflajımız nerede derseniz şurada. İlk öncelikle zaten onları da göstereceğim. Hemen onu göstereyim sizlere. Şimdi şuradan bir araba alalım. İlk öncelikle şuradan bir araba alıyoruz. Bekleyelim. Şöyle alalım. Evet, Bandicam FPS'imizi çökertti bildiğiniz. Şimdi arkadaşlar nereye gidebiliriz? Şimdi ilk öncelikle şuraya geliyoruz. Bakın bu tarafa geliyoruz. Ve bu tarafa bu şekilde geldikten sonra şöyle bakın şu şekilde buraya geliyoruz ve böyle arabayı şu şekilde çekeceğiz. Bayağı zor PC'de oynamak bu arada. Zor dediğim arabayı kullanmak biraz zor olabiliyor ara sıra. Neyse bunları geçelim. Ve park ettikten sonra böyle üstüne çıkacağız. Bekle dur. Bakın şöyle üstüne çıkacağız. Hemen çıkalım. Çıkamadık mı? Şöyle çıkın ve bir daha zıplayın üstüne. Ve çıkın üstüne böyle. Ve kar kamuflajımız çok basit bir şekilde alıyoruz. Şu şekilde. Evet şöyle yürü yürü. Arkadaşlar Bandicam FPS'imizi çok çökertiyor. Ama yine de oynuyorum ben şu anda. 30 FPS, 25, bazen 23'e falan düşebiliyor böyle. Normalde ben bu oyundan en az yani şöyle bir yalan söylemiyorum 45 yani. En düşük 40'tan düşmüyor benim FPS'im. Normal oyunda ama 20 FPS rahat düşürdü Bandicam. Yani gördüğünüz gibi kar kamuflajımız şurada. Gördüğünüz üzere. İkinci kamuflajımız avcı kamuflajı. Şöyle arabamızı alıp şöyle gidiyoruz. Yeni güncellemeyle alakalı bu arada. Bu videoyu bir sene sonra izleyen arkadaşlarımız yaparsa küfür etmesin. Neden? Çünkü güncellemelerle değişiyor. Güncellemelerle mesela bu aldığım yerde avcı kamuflajı vardı. Kar kamuflajı geldi. Böyle geliyoruz avcı kamuflajı için. Sonra çıkıyoruz böyle. Bakın zaten gördünüz hepiniz şu tarafta.
Evet. Gördüğünüz üzere yalan falan değil. Alıyor. Avcı kamuflajımız hazır. Evet, avcı kamuflajımız da böyle. Şimdi gelelim. Şimdi çöl kamuflajını nasıl bulacağız? Konuşamıyorum. Ay. Abi niye düşüyorsun ya? PC bir daha telefondan oynayacağım ya. Telefonda en azından HD grafiklerde oynuyorum. Ha, böyle bir 20 telefonda 40 FPS'te HD'de oynuyorum. Ama onunla HD'yi alırım isterseniz. Ama çok droplanır. Hatta size de göstereyim, konumuzla alakalı değil. Evet, HD'yi alınca FPS'imiz 16'ya düşüyor. Normalde ben HD'de böyle en az bir 40 alıyorum. 30, en kötü 37'ye düşüyor benim. Test ettim. HD'de en az ben 37 FPS alıyorum. En düşük. Yani bunda da 50'den aşağı düşmüyor yani. 50 FPS'ten aşağı düşmüyor normal oyunda bunda. Ama Bandicam 25 mi 26 mı ne bir şey düşürdü artık. Avcı kamuflajı da böyle. İsterseniz HD grafiklerde de oynarım. OBS'den çekersem HD grafiklerle donmadan oynarım. Onu söyleyebilirim. Çık abi. Benim çok güzel arabam. AVM elimizde yine. Bu arada Tencent emülatörün şeyini görüyor musunuz bilmiyorum da. Abicim ben niye süremedim bu arabayı? Benzin mi bitti? Evet, bakta kalmış. Neyse bir şey olmaz. Şu yarış arabası zaten bir tekeri bile patlak olsa bile gidiyor da. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar teker patlak olunca işimiz böyle oluyor işte. Şöyle. Arkadaşlar çok uzattık ama kusura bakmayın. Çöl kamuflajımızı da hemen bulalım. Çöl kamuflajı da şurada. Lan sen niye arabamın tekerini patlatıyorsun? Niye kaçıyorsun? Neyse bunun tekeri patlak. Bununla uğraşmayalım. Şuraya kadar gidene kadar zaten video çok uzun sürüyor. 1 GB falan bu video yani. Şöyle motorumla gideyim yani. What? Mis gibi. Şu an 25 rahat alıyorum yani. Neyse bu bayağı FPS'ten bahsettik ya. Her PUBG oyununda FPS'ten niye bahsediyorum ben? Yeter artık şu FPS'e ya. Derdim ne? Boş verin arkadaşlar, konumuz böyle. Böyle çıkıyoruz ama dikkatli olmanız, bayağı bir dikkatli olmanız gerek bu arada. Wow.
Süper. Arkadaşlar dediğim gibi Bandicam'da çok düşürüyor FPS'i. Şimdi bilgisayarın kötü falan diyenler olacak. Neyse onu boş verelim şimdi. Yani bilgisayar iyi bir bilgisayar ama donduruyor işte, yani o iyi bir şey değil. Neyse, bomba da burada bu arada. Buraya en dikkatli yer burası zaten. Buradan çıkın böyle. Dikkatli olmanız gerek. Tabi mobilciler, mobil kullananlar daha zor yapacak bunu. Yani ben bilgisayardan oynadığım için kolay değil yani. Şu anda tuşlar görmüyorsunuz. Zaten tuşları görmüyorsunuz şu anda. Neyse. Evet arkadaşlar, şöyle kamuflajımız da burada. Benim en sevdiğim şey avcı ama olsun. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bugün bütün kamuflajları gösterdim ve görüşürüz. Hemen size bir şey yapayım. Bay bay.
Feel just like a rock star. I've been pop.